Men amene bil kader emine minel keder. Kadere iman eden kederden emin olur, kederden kurtulur. Kutsi düsturunu kendine rehber et. Hevesli akılsız çocuklar gibi muvakkat, ehemmiyetsiz lezzetlerin peşinde koşma. Düşün ki fani zevkler sana manevi elemler, teessüfler bırakıyor. Dünyevi maddi zevkler, fani zevkler, geçici devamsız zevkler arkasında manevi elemler bırakıyor, teessüfler bırakıyor. Sıkıntılar, elemler ise bilakis manevi lezzetler ve uhrevi sevaplar veriyor. Şimdi insan da bu darlıkta, o sıkıntıda, sıkıntıya girince, eleme girince Cenab-ı Hakk'a iltica ediyor. Sevap kazanıyorsun, manevi lezzet alıyorsun, Cenab-ı Hak'la konuşuyorsun. Sen divane olmazsan muvakkat lezzeti yalnız şükür için arayabilirsin. Evet, lezzet istenir mi, nimet istenir mi? Şükretmek için iste. Allah'ım bana daha çok ver, daha şükredeyim. Şükür için isteyebilirsin. Lezzeti şükür için isteyen kullarından eyle diye dua ediyoruz ya. Nimeti, lezzeti, maddiyatı şükür için, sağlığı şükür için, şükrünü eda edebilmek için istemek lazım. Yoksa başka türlü lezzet, zevk, fani dünyada istenmez ki. Sadece şükür için istenilir. Zaten lezzetler şükür için verilmiş. Zaten dünyevi lezzetler, nimetler Cenab-ı Hakk'ın insana sunduğu şu kainat hepsi şükür için verilmiş. Cenab-ı Hak istifade etmeyi, anlamayı nasip etsin. Hakikaten tabi okuduk. Okumak da güzel, dinlemek de güzel, anlatmak da güzel. Okurken, anlatırken, dinlerken belki bir cuşu, huruşa, heyecana geliyoruz ama hakikaten de zor meseleler. Bunu devamlı okumak da istifade etmek kafamızın üzerinde, belki yatağımızın, yastığımızın üzerinde, belki odamızda bulunması lazım ki her gün bir defa okusak bize çok faydası olur diye düşünüyorum inşallah.